Şampiyonlar Ligi'nde Shakhtar Donetsk'in rakibi Real Madrid, maç Ukrayna'da oynanıyor. Dizilişte Piatov, Matvienko, Kristof, İsmaili, Bolbas, Stepanenko, Patrick, Konoplyanka, Tyson, Marlos ve Mora. İşte dizilişte de görüyoruz Courtois, Varane, Ramos, Marcelo, Casemiro, Modric, Kroos, Carvajal, Benzema, Bale, Vinicius Junior. Her iki takıma da başarılar diliyoruz ve maça Shakhtar takımı başlıyor. Stepanenko. İlk top kaybı geldi. Vinicius girdi araya. Bir top kaybı da Marcelo'dan geldi. Marlos. Stepanenko. Orta alanda şık çalımlar. Başarılı da oldu şimdi Alan Patrick. Matvienko. Matvienko. Ara pası İsmail'e, güzel pas. Soldan bindirme yapan Patrick var. Patrick arkadaşının önüne doğru attı. Top Varane'a çarptı. Hemen taç atışını kullandı Shakhtar. Konoplyanka ortasını açtı. Kaleye doğru gitti Courtois. Courtois son anda topu kornere çeldi. Şimdi Tyson çıkar dışa, gelişine bir vuruş savunmadan sekti ve şimdi Bale'le çıkıyor Real Madrid. Sağ kanatta Bale bomboş topu sürüklüyor şimdi. Verdi pasını. Casemiro, Bale, Benzema vurdu. Piatov çıkardı o topu. Ama öncesinde de offside bayrağı havada. Piatov tekrardan hareketlendirdi oyunu. İsmail indirdi. Güzel paslaşmalar. Konoplyanka. Moraes'in koşusu var, orayı gördü. Moraes ortada, arkadaşı boş. Müthiş bir pas ve müthiş bir gol. Tyson bir sıfır öne geçirdi Shakhtar Donetsk'i. İşte tekrar tekrar izliyoruz. Alan Patrick ortasını açtı. Tyson gelişine vurdu. Courtois şey yapamadı pozisyonda ve Shaktar Donetsk bir sıfır öne geçti. Modric, Ramos, Kroos döndü sola. Orada Marcelo var. Marcelo içe doğru kat etme çabasında. Marcelo verdi pasını Kroos. Vinicius, Marcelo, Casemiro, tekrar Kroos pasını aldı. Orta alanda etkili gelme çabasında Real Madrid ama Stepanenko müthiş girdi araya ve Shaktar Donetsk için kontratak şansı. Ara pası güzel bir pas şimdi Moraes baş başa. Moraes son çizgiye doğru inme çabasındayken penaltıyı verdi. Carvajal'in müdahalesi vardı orada. Hakem Penaltıyı işaret etti. İşte penaltı pozisyonu, Carvajal'ın buradaki müdahalesini hakem penaltı dedi ve şimdi Marlos topun gerisinde. Marlos Marlos köşeyi tahmin etti Courtois ama Marlos tam köşeye attı ve Shaktar Donetsk iki sıfır öne geçiyor. Real Madrid karşısında ise Marlos böyle vurdu. Tam köşeye doğru direkten de ağlarla buluşmuş. iki sıfır öne geçti Shaktar Donetsk. Casemiro, Modric. Varane. Modric döndü sağa. Gareth Bale döndü ortaya. Modric. Modric. Sağ kanatta Bale var. Orta şansı Bale'den şimdi. Bale ortasını açtı. Bir kafa Benzema gelişine voley vurdu. Top dışarı gitti. Shaktar Donetsk iki. Benzema kaçan gol sonrası işte böyle tepki gösterdi. Shaktar Donetsk iki, Real Madrid sıfır. Maç devam ediyor.